Merhaba, bugün sizlerle az bilinen, ulaşımı zor olan Daday İnciğez Kaya Evlerini ziyaret edeceğiz. Yolculuğumuza Kastamonu'dan başlıyoruz. İnciğez Köyü, Esir Mahallesi'nde bulunan kaya evleri, merkeze 23, Daday ilçesine 6 kilometre mesafede. Uygun bir yere aracımızı park ettikten sonra yürüyerek kaya evlerini aramaya başlıyoruz. Zahmetli bir uğraşın ardından sık ağaçlıklı bitki örtüsünü, Gök Irmağın ilk çıkış kaynağını oluşturan Daday Çayı'nı ve çalılıkla kaplanmış küçük bir yamacın ardından kaya evlerinin olduğu kayalık alana ulaşıyoruz. 3 metrelik bir mesafeyi tırmanmak suretiyle kaya evlerinin ilk odasına çıkıyoruz. Daday Belediyesi'nin resmi internet sitesinde yer alan bilgilere göre bu kayalık jeolojik yapı olarak 3. zamanda oluşmuş. Tebeşirli, yumuşak kalker ve grelerden meydana gelmiştir. Kaya mezarlarından çok kaya evlerinin özelliğini taşımaktadır. Kalıntı incelendiğinde 3 kat olduğu ve her katında üçer oda olmak üzere 9 mağara odasından oluştuğu görülmektedir. Her odadan diğer bir odaya geçiş bulunmaktadır. Evet, şu anda yukarı odaya ve hemen karşısında aşağı odalara geçiş bacalarını görüyorsunuz. Bacadan geçip aşağıdaki odaya iniyoruz. Bu odadan da aşağı giden bir tünel var. Ama toprak ile içi kapatılmış. Tünel girişinin yanından geçip diğer odalara doğru ilerliyoruz. Buradan da yine yukarı çıkılıyor. Fakat yukarısı yarasa kaynıyor.
Yarasaları biraz izledikten sonra arkadaşlardan destek alarak üst odaya çıkıyorum. Burada iki küçük, bir büyük olmak üzere üç oda, pencereden geçilen dışa cephesi olan bir küçük oda daha var. Burası kaya evlerinin en göz dolduran odaları. Ve artık dönüş zamanı. Burada biraz oyalanıp etrafı resimliyorum. Kaya evlerinin etrafındaki sık ağaçlık, alanı bilmeyenler için kaya evlerini bulmayı zorlaştırıyor. Yine internet sitesindeki mevcut bilgilerde Bizans dönemine ait olduğu ileri sürülen bu mağaralar, o dönemde yaşayan insanlar tarafından istilalardan korunmak için yapılmış olabileceği gibi mezar ve ibadet yeri olarak da kullanılmış olabileceği belirtiliyor.
Kaya evleri hakkında tarihi bir kayıta rastlamak mümkün değil. Ancak Bizans döneminden hareket edilerek MÖ 64-330 yılları arasında yapılmış olabileceği ileri sürülebilir denilmektedir. Bir sonraki gezimizde buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.